Merhaba arkadaşlar, yeni Gaming. Ah. Ah, elimi kaldıracak gücüm kalmadı. Ah.
<laughs>
Ah. Yanımızda milyoner Minecraft'tan Fırat var. Abone olmayı unutmayın. Aşağı linkini bulabilirsiniz ya sağda. Vallahi her bunun değişimde ölüyoruz.
Aynen, <laughs> bunu demeyelim artık.
<laughs> Başka bir şey.
Hadi amına koyalım şunları.
Yeter artık. Bir sürü Türk var hadi. Oğlum biz hiçbir türlü kazanamıyoruz ha.
Aynen. 5'e 1 olsun.
5'e 1 olsun. Aha gel gel gel.
Geliyorum. Hadi bro. Hadi bro. Hadi bro. Bu sefer bro.
Sadece bir kere kazandık. Sadece bir kere kazandık.
Aynen.
Olsun.
Bir de bana giriş şeyi söyleyin. Ben videoları nasıl gireyim? Merhaba arkadaşlar diye giriyorum amına.
Olsun, o da güzel.
Millet neler neler söylüyor.
Ben de diyorum. Merhaba arkadaşlar. Neden yine hoş geldiniz diyorum.
Ama sen ni diye bir şey diyorsun orada.
<laughs> O hızlandırılmış.
Ni ni ni. Ben ne diyeyim mili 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 olmuyor bende o.
Aha adama kılıç çıktı. Kaç. Kaç. Arkamda mısın?
Arkanda sayılırım. Biraz uzak kaldım ama geliyorum baby.
Çabuk gel çabuk.
Kasmasa biraz. Hah, geçti tamam. Tamam çok kişiyiz ya bu sefer.
Dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Abi al diyor. Ne alayım? Ne alayım?
Hı. Elma.
<laughs>
<laughs> Orospu ver.
Orospu ver. Geçen videolarda çocuk diyor orospu ver diyor. <laughs> Fırat'a.
<laughs>
<laughs>
Elmayı Enes'e attıydı. Ben de onu aldım. Adam bir küfür bastı.
<laughs>
Orospu ver. Yukarı mı çıkıyorsun?
Orospu ver, evet. Orospu ver. Allah düştüm.
Çıktınız lan yukarı.
Düşüp ölme, dikkat et.
Çıktım.
Biri öldü. Kim öldü lan?
Bilmiyorum. Hı.
Orospu ver. Kimler ölüyor lan?
Ben aşağı indim.
Ben yukarı çıkıyorum. Niye aşağı iniyorsun oğlum?
İyice mi çıkıyorsun?
Evet, yukarı çıkıyorum ben.
Ben aşağı indim bir daha amına.
Nasıl çıkacağım şimdi buradan? Buradan nereye gideceğim?
Düştüm, ölmedim. Hadi. Hadi. Ben seni aşağıda bekliyorum.
Bugün de ölmedik.
Hadi çabuk gel.
Bugün de ölmedik.
<laughs> Yo, bugün çok öldük.
<laughs> Bugün çok öldük, evet. Bütün parkurları yapıyorum tek başıma.
Chest var orada. Kanka karşında kırmızı ağaçlar falan görüyor musun?
Hayır.
Etrafına bak bir bak, karşıda küçük bir ağaç.
Evet kırmızı, evet evet.
Oraya gidiyorum, orada chest var.
Emin misin?
Evet.
Beni bırakma. Allah, taş kılıçları buldum.
Yine oradan inince yanıma gel.
Allah, 3 tane ikili sandık.
31 points.
Heh, oh. Oh, Allah'a şükür.
Maşallah maşallah. Bir tane değerli bir şey yok ama olsun.
Deri set tarzı bir şey yaptım da deri set tam olmadı ama.
Ben buradan nasıl ineceğim?
Sen onun en yukarısında mısın?
Atla diyor, atlayayım mı?
Su, hayır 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 hayır.
Aşağıda su var.
Ne?
Atlıyorum suya.
Kanka suya yetişemezsin.
Woohoo! Ah, ölmedim.
Ölmedin değil mi?
<laughs> Gel sana kılıç vereceğim, gel.
Ölmedin değil mi?
Bizimkiler nerede?
Ölmedin değil mi?
Bizimkiler nerede?
Ölmedin değil mi?
<laughs> Evet.
Öl, öl. Oo.
Bizimkiler ölmedi değil mi?
Tamam ha. Şu an iyiyim. Hadi bu sefer iyiyiz. Hadi bro beyler.
Selam. 528 bounty yatırdı herif bana. Adam bana varını yoğunu sana 31 yatırmış.
<laughs> Dalga geçiyorlar ama.
<laughs> Oğlum bir adam biri bana o kadar çok 31 yatırdı ki. Böyle 610 falan oldu 31'lerin toplamı böyle.
<laughs> 31. Taşak geçiyor.
610. Gemiyi kırdım. Mavi şey adası. Şirinlerin adası burası. Şirinler var. Ben şirinleri izlerim.
<laughs>
<laughs> Tamam, izlemem.
Bizim okul forması da şirinler zaten.
Bizim okul mavi, full mavi.
Turkuaz lan turkuaz.
Ama en son isyan çıkmıştı. Herkes serbest geliyordu.
<laughs>
<laughs> Ben de serbest geliyordum. İsyan.
İsyanımıza bak abi. Serbest giyinme.
<laughs> Ne yapacağız oğlum? Başka şey mi var? Bizim müdür Kepez Anadolu Lisesi'nde Kepez İmam Hatip diyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gerizekalı herif. <laughs> Mal herif ya.
Nereye çıkıyorsunuz lan siz buradan böyle?
Ağaçların tepesine çıkmaya çalışıyorum. Ya chest. Bize güzel bir şey.
Aşağıda Vol Emre var.
Gel aşağı inek ya. Atlıyorum suya.
Suya mı?
Hı hı. Neredesin? Oha. <laughs> Öldün mü?
<laughs> Ozu devam et lan, bunu koyacağım. Çünkü çok geri zekalı öldüm. <laughs> Bir bloktan öldüm amına koyayım.
<laughs> Ha, dedim ki suya atla dedim. Niye diyor ki? <laughs>
<laughs> Devam et devam et. Ben sizi çekiyorum.
Allah'ım yarabbim. Hadi kazanacağız beyler.
<laughs>
Yarıldım ya.
Bir blok.
<laughs>
Bir çıktı lan.
Baktım Fırat yere atladı, paramparça oldu.
<laughs>
<laughs> Oğlum niye yere atladın?
Kanka ne bileyim bir değişik oldum, bir öldüm ya.
Yanındaki çocuk ölmedi ha.
Bir blok. <laughs>
<laughs>
Ya ora havada lak girdi herhalde, bir şey oldu.
Yanındaki çocuk ölmedi. O yaşıyor.
<laughs> Hadi hadi.
Sana ne diyeyim ben ya? Adamlar ölmez gider atlarsın fanteziden yere ölürsün. Ben bu binaya tırmandım işte. Burada
Alırsınız siz, al.
kuyuda bir şey var mı? Kuyuda, kuyuya baksana şurada.
Bakayım.
Ezan okunuyor bak.
<laughs> Kaç defa okunuyor oğlum?
<laughs> Ne bileyim, hala okunuyor. Bir şey var mı kuyuda?
<laughs> Bir şey yok.
Dibinde bir şey yok mu?
Karanlık gözüküyordu.
Dalayım mı?
Dalma ya, bir şey yok şu anda. <laughs>
Allah öleceğim. Vallahi öleceğim. Çık çık çık, yüksel. Yüksel, öleceğim. Heh, tamam.
Gereksiz sebeplerden ölüyoruz ya.
<laughs>
Bir bloktan öldüm lan.
Kuyu olur. Ne bileyim. Yüksekten atlama olur. Bir blok olur.
<laughs> Sponsor şey yapabiliyoruz mu?
Sponsorumuz mu var bizim?
Adını mı yazıyorduk? Enes Batur. Aa, oluyor. Ne istiyorsun lan? Çorba var, yay var.
Yay yay yay.
Yay mı? Verdin mi?
Adamsın adam. Evet.
Neredesin?
Takılıyor.
Hah, tamam gördüm.
Hili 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 hey hili hili hili.
Hadi hadi başarabilirsin.
Orta, sen adamların yerini söylesene bize.
<laughs> Dur bakayım.
Bak ne yap biliyor musun? Öyle değil bak.
Fırat abi.
Benim yanıma gel.
Heh.
Geldin benim yanıma.
Senin yanındayım şu an.
Şimdi yüksel buradan havaya böyle binlerce yukarı yüksel.
Buradan mı?
Evet. Bak bana vuruyor Valo Emre bak. Valo Emre isyankar.
Ha dur dur, adam şeyde, bir sahil gibi bir yerde.
Öyle değil. Yanıma gel, yüksel.
Tamam dur. Yanındayım şu an. Şuradan bir çıkayım da dur. Yükseliyorum şu an.
Yükseldin, buldun mu?
Neyi buldum mu? Şu an hiç insan yok. Görünürde bir şey yok kanka. Yok kardeşim.
Nasıl yok?
Vallahi hiç insan mı diyorsun?
Evet.
Yok bir şey vallahi, insan yok. Çıkıyorum şu an.
Where is my eyes?
Yok.
Where is my eyes?
Ha şurada biri var. Ha onlar siz misiniz? Evet sen misin? Buyur hani.
Burk ani.
Hadi.
Neredeler?
Kimse yok yani şu an etrafınızda.
Oğlum yüksel.
Yükseliyorum, yok yok.
<laughs> Etrafa bak. Böyle bulut gibi isimleri yazabilir.
Tamam.
Var mı?
Bakıyorum. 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 Görünürde şu an kimse yok önünüzde.
Önümüzde değil ya, arkaya, öne, her yere bak.
Bakıyoruz bakıyoruz, bir sakin ol. Ha orada mıydınız, dur. Geliyor.
Işınlan adamın yerine, öyle söyle.
Ben de öyle düşünüyordum. Ha.
Adam bir yapının içinde ya.
Nasıl bir yapı?
Dur bakayım çık dışına nasıl? Ha, dur tamam. Dur bro. Burada siz varsınız. Burada siz. Ha. Bir tanesi suda.
Nasıl bir su?
Su.
<laughs> Nasıl bir su? Etrafında neler var?
Etrafında bir sizin herhalde o adanın o taraf var. Bir tane ada var. Bir tane chest var ama görmedi onu salak. Ama şeyin sonlarında ya. Haritanın sonlarında böyle cam var her yerde.
Bu herif geri zekalı. Adam benden istiyor ayrılma.
<laughs> Hadi bitirin de.
Çekilin.
Hı.
Aha, Yamasson. Yamasson. Yamasson Türk müydü?
Evet.
Yamasson, Yal ve Valemre.
Sizi hep takip ediyor o ya. İkinizi.
Yamasson. Gel. Sen ölmeyeydin.
Ben sizi...
Ölmeyeydin.
<laughs> Olsun olsun. Sorun olmaz.
Sen ver ulan. Al sana tahta balta atarım.
Ne zaman bitirsiniz la?
Ver lan.
Hadi.
Give me iron. Abi chestler yenilenecek diyor. Aa, öldü adam.
Kim?
Şimdi ben birini öldürsem sona kalabilirim. Üstümde 2000 bounty var.
Woohoo!
Tabii sen bilmiyorsun <laughs> şu an önemini.
Ben <laughs> de woohoo diyor.
<laughs> Yani bak, bounty çok zor kasılıyor. Bir adamı öldürüyorsun, 10 falan alıyorsun böyle. 20 alıyorsun.
<laughs>
Zor yani.
Dur, Pro Darkness bana kafayı taktı ya. Heh.
1997 sen kaç doğumlusun?
Videodayım. Atacağım.
Sen kaç doğumlusun?
Ben kaç doğumluyum? 98.
Olamaz. Üstünde 1997 bounty var.
Ah, bir sayıyla kaybettik.
Bir bounty versene bana.
Nasıl vereceğim?
Bounty yaz. Enes Batur yaz.
Flash mı?
Evet. Oğlum buradan düşersen ölürüm lan.
Bounty E Enes Batur E 1
Bir yaz sonra. Evet.
verdim mi? Ha, en az 10 verebilirsin diyor.
Ha. Oğlum buradan atlarsam ölürsem kızar mısın bana?
Yok lan, <laughs> yakında gülme krizine giriyor.
<laughs> Tamam yaptım.
<laughs> Ben bir bloktan ölmüş kişiyim.
<laughs> Oğlum ya çok korktum.
Bu video fail oldu ama olsun. Önceki video güzel oldu. Onu sonra atacağım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben yaşıyorum.
Saçın kıvırcık mı diyor adam bana. Hayır lan, ne kıvırcığım.
<laughs> Seni başka biriyle karıştırıyor herhalde. Etrafta adam var mı?
Etraftan bak, yükseleyim bir.
Yamason nerede?
Amazon bilmiyorum, takılıyor Amazon.
Yamason'u buldular. Yamason.
Oğlum çocuk ekle diyor, dur kanka. Videodayım ya.
Yamason.
Yamason bakayım neredeymiş? Brokoma nerede biliyor musun? Brokoma'nın elinde Iron kılıç var bu arada.
Kazanan final.
Chest buldu. Bakayım.
Hadi kapışın.
Kapıştırıyor mu bunları, ne yapıyorsun?
Evet. Al. Birinin seti süper. Diğerinin seti yok.
<laughs> Oğlum çocuk bana kanka dedin diye seviniyor lan.
Bak kanka.
Ne biçim bir şey oğlum?
<laughs> Sana ilk abi diyen kişi kimdi?
Beyler herkese kanka diyor.
Fırat abi. <laughs> Hücum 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 hücum.
Heh, hadi.
He, biz Skype'tan konuşuyoruz diye. Beni sikecekler o zaman.
Aa, sen bittin oğlum. <laughs>
<laughs> Benim ağzıma sıçacaklar.
Şimdi bir tek The Bromo kaldı değil mi? Brahoma. Hamo.
Lan bana vuruyor, bana vuruyor. Allah. Allah ekber, Allah ekber. Dur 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 dur. Beni öldürüyor. Dur. Dur dur dur. Ayıp ayıp. Video çekiyorum, ayıp.
Ayıp <laughs> ayıp ayıp.
Video çekiyorum, video video. OÇ.
<laughs> Dünyanın en fail videosu.
OÇ. <laughs> OÇ. <laughs>
<laughs> Hadi bitirelim şu gözünü seveyim, şu videoyu bitirelim.
Aykırdım deli.
<laughs> Oy oy. Şu ana kadar çektiğin en fail Hunger Games değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bir bloktan öldü.
<laughs>
Adamlar takım oldu, seni öldürdü.
Lan ben bunları öldürecektim var ya, Yamason'u geliştirmeden keserdim aslında. Bu ikisini de keserdim ama.
<laughs>
O şeyler.
Kanka.
Enes abi, Enes abi sonra sikin. Türklerin özelliği. <laughs> Göt herifler.
Oy. Oy gülme.
<laughs> Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Milyonlar Minecraft'ta üye olmayı, <laughs> abone olmayı, üye olmayı diyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.